Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın 99. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Nereden başlıyoruz? Euzu Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. Evet, dikkat edilmesi gereken yerleri vurguluyorum. Başlıyorum. Bu harf boğazdan arkadaşlar. Z, Z peltek ve ince. E'uzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. 99. sayfadayız. Şimdi bakın en başta Y'de uzun met işareti var. Uzun met işareti varsa bir uzatma tecvidi var demektir. Tamam. Peki sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Hadrosunu okuduğumuz için bir elif çekeceğiz. Devam edeceğiz. Sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Ya eyyühellezine, z derken şu peltek z unutmayın. Peltek, peltek ve ince. Çeker var, bir elif uzatıyor. Zine amenu, a'de çeker var, bir elif uzatıyor. Amenu, künü, kavve. Bu V ince arkadaşlar, unutmayın. Her zaman ince okunur. Bir de buna has bir kural vardı. Neydi? Bu V harfinin harekesi ne olursa olsun, yani üstüne esre ötre ne olursa olsun dudaklar öne giderek okunmalıydı. Bu şekilde. Devam ediyorum. Kavvamine, mi çeker var, bir elif uzatıyor. Kavvamine bil kis boy. Bakın b boğazdan, S biraz ince olacak. Kis, kis. Bu şekilde. Boy. Bu harf de bu şekilde. Unutmayın bu harfi. B, B direkt. Bil kis b. Bu şekilde. Şu h, d, D'de uzun met var. Sonra ne gelmiş? Küçük elif gelmiş. O zaman burada meddi muttasıl tecvidi var demektir. Tamam, peki ne yapacağız? Hadrosunu okuduğumuz için iki elif uzatacağız. Devam edeceğiz. Şu hede el elillahi, elillahi. Bakın burada Allah lafzı ince okunacak. Neden ince okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani burada Allah lafzından öncesindeki harf olarak ne kabul edilir? Şu başındaki lam harfi kabul edilir. Bakın esra almış zaten. Dolayısıyla esra aldığı için, yani Allah lafzına alttan giriş yapıldığı için bu Allah lafzı ince okunacak. Lillahi, lillahi. Devam ediyorum. Velev ala, a boğazdan ala, la'da uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl var demektir. Ne yapacağız? Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Ala enfusikum derken bakın burada bir tecvid var. Ne var? Şimdi hatırlayın, ben daha önce de söylemiştim. Eğer bir yerde cezimli nun gördüğünüzde veya tenvin gördüğünüzde, tenvin neydi? 2 üstün 2 esre 2 ötre. 2 üstün 2 esre 2 ötre. Bunlara tenvin deniliyordu. Yani burada cezimli nun gördüğünüzde, bir yerde cezimli nun gördüğünüzde veya tenvin gördüğünüzde orada mutlaka tecvid var demektir. Sonrasında gelen harf orada ne tecvid olduğunu belirliyor. Şimdi burada cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra F gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İhfa uygulayacağız. Yani şu şekilde. Enfusikum. Bu şekilde. Enfusikum. Devam ediyorum. Evil valideyni vel Bakın vel derken şimdi şu lam elif harfini söyleyeyim. Lam elif harfi iki harften meydana geliyor. Lam ve elif harfi. Yani şöyle şuradan ikiye ayırdığınızda şu sağda kalan kısım lam harfi, solda kalan kısım ise elif harfidir. Şu cezim neye ait? Şu sağdaki lam harfine ait. Şu üstün neye ait? Şu soldaki elif harfine ait. Dolayısıyla bu şekilde okunuyor. Vel eku, eku derken bakın burada K harfi cezim almış. Şimdi bu K harfi arkadaşlar kalkale tecvidinin harflerinden birisiydi. Cezim alırsa ne oluyordu? Orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. <coughs> Dolayısıyla burada kalkale tecvidi var. Şimdi kalkale tecvidi varsa ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Eku, eku bu şekilde. Vel eku rabin. Duracağız, durak var. Şimdi ayet veya durak sonunda duracağımız zaman ne oluyordu? Son harfin harekesi cezime dönüşüyordu. Şimdi dolayısıyla bu son harfin, nun harfinin harekesi cezime dönüştü. Öncesindeki harfi de uzattığı için arkadaşlar burada uzatarak durduğumuz için burada medde arız tecvidi var. Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz, duruyoruz. Sadece bir elif uzatıyoruz. Ekrabin bu şekilde. Devam ediyorum. İn derken cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y harfi gelmiş. O zaman burada idgam mealgune tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. İn yekün. Bu şekilde. İn yekün. Kün derken cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra ga gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Hatırlayın, ishar neydi? Direkt okumak demekti. Kün ga bu şekilde. İn yekün ganiyen. Yen derken <coughs> bakın burada da tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra elif harfi gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Direkt okuyoruz. Ganiyen ev. Yen ev. Bu şekilde. Devam ediyorum. Ev, feki, fe, fe ince, kıyı bu biraz boğazdan ve kalın. Çeker var. Bir elif uzatıyor. Fekiran. Ran derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra F harfi gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Ran fellahu. Bu şekilde. Ran fellahu. Fellahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Hatırlayın, Allah lafzının kuralı neydi? Eğer öncesindeki harfin harekesi üstte ise, yani Allah lafzına üstten bağlanılıyorsa, öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa kalın okunuyordu. Ama öncesindeki harfin harekesi altta olsaydı, yani Allah lafzının alttan giriş yapsaydı o zaman ince okunacaktı. Burada üstten bağlandığı için Allah lafzı kalın okunacak. Fellahu. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Allah lafzı kalın ama öncesindeki harf ince bir harf. F harfi ince okunur. Dolayısıyla fa denmez. F ince. Fellahu. Devam ediyorum. Evle bihime bihime fele la. Bakın şurada üstün neye ait? Lam elifi sağındaki lam harfine ait. Lam elifi sondaki şu elif ise harekesi elif görevi görüyor. Dolayısıyla şu L bir elif uzatıyor. Fele tettebi'ul. U boğazdan ul. Heve. Bakın V'de ne var? Uzun met var. Bir uzatma tecvidi var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl var demektir. Ne yapıyoruz? Hadır uzun okuduğumuz için sadece bir elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Heve en ta'. Bakın en derken ne yaptım? İhfa yaptım. Cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Böyle okuyoruz. En ta'dilu, en ta'dilu bu şekilde. <coughs> Devam ediyorum.
Ve in derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. Ne yapıyoruz? Şöyle okuyoruz. Ve in telvü bu şekilde. Ve in telvü. V'de bakın uzun met var. Altında med yazıyor. Zaten uzun met olduğu için mutlaka çekeceğiz. Uzun metten sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var demektir. Hadr usulünde okuduğumuz için ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz. Sadece bir elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Telvü ev. Telvü ev. Tü'r. Boğazdan tü'r. Ri bu. Ri ince. Hatırlayın ra harfin kuralı neydi? Harekesi altta ise ince okunurdu. Hareke üstte ise kalın okunurdu. Ri bu bu. Fe inne derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktar tutulurdu. Bu önemli bir kural. Sonra Allah lafzı gelmiş. Allah lafzı kalın okunacak. Neden kalın okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani öncesindeki harf üstten bağlanmış. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak. Tutmayı unutmayalım. Fe innallâhe fe innallâhe kâne bimâ boğazdan ta'melûne habîrâ ha boğazdan habira. Duracağız. Ayet bitti. Ayet bitimine bakıyoruz. Son harf iki üstünü almış. Hatırlayın kural neydi? Eğer ki durak veya ayet sonlarında son harf iki üstünü almışsa nasıl duruyorduk? Üstünün biri iptal oluyor. Tek üstün kalıyor. O tek üstünde bir elif uzatıyor. Öyle duruyorduk. Habira bu şekilde. Ha boğazdan unutmayın. Habira bu şekilde. Devam ediyorum. Bakın Y'de ne var? <coughs> Uzun met işareti var. Dolayısıyla uzun uzatma tecvidi var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Ya eyyühellezine zi peltek ve ince zine amenü nü'de uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var demektir. Burada da bir elif uzatıyoruz. Çünkü hadrosunu okuyoruz. Amenü, aminu bu şekilde amenü, aminu. Billahi derken Allah lafzı ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta, yani öncesindeki harf alttan bağlanıyor. Dolayısıyla Allah lafzı ince okunacak. Billahi ve rasulihi. Bakın burada dikkat. Ve ince okunuyor. Bakın okunuşları söylüyorum. Ve ince, ra kalın, sü ince. Ve rasü, sü, sü ve rasulihi vel kitabillezi zi peltek ve ince. Zi nezzele. Şu Z keskin Z arkadaşlar. Bakın yan yana gelmişken göstereyim. Şu peltek Z'dir. Peltek. Şu Z keskin Z'dir. Z nezzele. Bu şekilde keskin Z. Nezzele ala a boğazdan ala rasulihi. Devam ediyorum. <coughs> Vel kitabillezi zi peltek ve ince. Peltek ve ince harf. Sonra üzerinde ne var? Uzun med var. Sonrasında gelen harf ne? Uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var demektir. Ne yapıyoruz? Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Zi enzele. Bakın cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Z harfi gelmiş. Keskin Z. O zaman burada ne var? İhfa tecvidi var demektir. <coughs> Ne yapıyoruz? İhfa yapıyoruz. Yani şöyle. Enzele. Z keskin Z. Enzele. Devam ediyorum. Min derken cezimli nun var. Sonra K gelmiş. O zaman burada da ihfa var demektir.
Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Yani şöyle min kabl bu şekilde. Kabl. Şimdi duracağız. Duracağımız zaman son harf ne oluyor arkadaşlar? Son harfin harekesi cezime dönüşüyordu. Dolayısıyla şu lam harfinin harekesi cezime dönüştü. <coughs> Şimdi öncesindeki harf de cezimli. Bir de arkadaşlar burada bir tecvid var. Hatırlayın B harfi neye aitti? Kalkale tecvidine aitti. Cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Yani kalkale tecvidin harflerinden birisi cezim alırsa orada kalkale var demektir. Burada B harfi kalkale harfi olduğu için burada kalkale var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Kab, kab. Sonra bir de L'yi ekliyoruz cezimli şekilde. Kab, l, kab, l. Bu şekilde. Devam ediyoruz. Ve ince men derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y gelmiş. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Şöyle okuyoruz. Ve men yekfur. Bu şekilde. Ve men yekfur. Fur derken bakın arkadaşlar burada cezimli ra var. Şimdi cezimli ra nasıl okunuyordu? İnce kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfin harekesine bağlıydı. Şimdi öncesindeki harfin harekesi üstte mi? Üstte. Yani üstten bağlanıyor. O zaman ra kalın okunacak. Bu ra kalın okunacak. Ama f ince okunacak. Çünkü f ince bir harf. Yani şöyle. Fur. Fur. Bu şekilde. Yekfur. Fur. Devam ediyorum. Billahi derken Allah, <clears throat> burada Allah lafzı ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani öncesindeki harf alttan bağlanıyor. Dolayısıyla Allah lafzı ince okunacak. Billahi ve mele ve ince mele derken uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada meddi muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadr usulünde okuduğumuz için iki elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Ve melaiketihi ve kütübihi. Devam ediyorum. Bakın ve ince, ru kalın, sü ince. Bu şekilde devam ediyor. Ve rusulihi <coughs> ve rusulihi vel yevmil mil. Bakın şu cezim neye ait? Sağdaki şu lam elifi sağındaki lam harfine ait. Şu solunda da çeker var. Bir elif uzatmayı unutmayın. Vel yevmil e mil ahiri h'yı boğazdan ahiri ri ince. Fekad derken D harfi kalkale harflerinden birisiydi. Cezim aldığı için burada kalkale var demektir. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Fekad, fekad, dalle, dalle, dalalen <coughs> derken arkadaşlar buradaki üstü neye ait? Lam elifin sağındaki lam harfine ait. Lam elifin solundaki hareket elif ise uzatmaya sebep oluyor. Dolayısıyla burası bir elif uzatıyor. Dalalen, len derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra B gelmiş. O zaman burada ne var? İklap tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Lem ba'ide bu şekilde. Lem ba'ide ay boğazdan D'de nasıl duruyorduk? Eğer ki son harf ayet veya durak sonundaki son harf iki üstüne bitiyorsa nasıl duruyorduk? Üstünün bir iptal, diğer üstünün bir elif uzatıyor. Öyle duruyorduk. Ba'ide bu şekilde.
Evet, devam ediyoruz. İnne derken arkadaşlar bakın nasıl başlamış. Şeddeli nunla başlamış. O zaman ne yapacağız? Bir elif miktar tutacağız. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa bir elif tutulurdu. Şöyle başlıyoruz. İnnellezine, zi peltek ve ince. İnnellezine amenu. Bakın e uzatıyor. Amenu sümme derken şu sü <clears throat> peltek harfi arkadaşlar. Peltek. Şu mimde de bakın şedde var. Dolayısıyla ne yapılacak? Bir elif miktar tutulacak. Sümme bu şekilde. Devam ediyorum. Sümme keferu sümme. Sü yine aynı kelime bakın. Peltek m bir elif miktarı tutuluyor. Sümme amenu sümme keferu <clears throat> bu şekilde. <coughs> Devam ediyoruz. Bakın şu sü peltek, şu z keskin. Sümmezdâdü. Devam ediyorum. Küfran. Ran derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Lam gelmiş. O zaman burada idgam bilagunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Ralle. Yani şu L şeddeli gibi okunuyor. Küfrallem. Küfrallem. Rallem. Bu şekilde. Devam ediyorum. Yekunillahu. Nillahu. Allah lafzı burada ince okunacak. Neden ince okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani öncesindeki harfi alttan bağlandığı için ince okunacak. <clears throat> Yekunillahu. Nillahu. Devam ediyorum. Liyahu. Yahu derken boğazdan. Boğazdan. Liyahu. Fi ra. Fi ince, ra kalın. Niye? Çünkü F ince bir harf, ra kalın bir harf. Ra'da özel kural neydi? Hareket üstte ise kalın okunuyordu. Hareket altta ise ince okunuyordu. Fira, lehum, ve la ve ince. Şu üstüne ait, lam elifin sağındaki lama ait. Dolayısıyla lam elif bir elif uzatıyor. Neden uzatıyor? Aslında lam elifin sonundaki şu elif harekesi olarak geçiyor. <clears throat> Dolayısıyla şu lamın uzatmasına sebep oluyor. Ve la liyehdiyehum. Devam ediyorum. Sebile. Bakın iki üstünde bitmiş. Nasıl duruyoruz? Üstünün biri iptal, diğer üstünün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Sebile. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Beşşiril münafikine. Münafikine. Bi enne derken şeddenin nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Bi enne lehum azaben. A boğazdan. Z peltek ve ince. Azaben. Ben derken tenvin var. Sonra elif gelmiş. O zaman burada ishar var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. İshar ne demektir? Direkt okumak. Ben elime bu şekilde. Son harf iki üstüne bitmiş. İki üstüne bitmiş. Nasıl okuyoruz? Üstünün bir iptal, diğer üstünün bir elif uzatıyor. Öyle okuyoruz. Elime bu şekilde. Devam ediyorum. Peltek Z'ye dikkat. Ellezine yettehu kalın boğazdan. Z peltek ve ince. Yettehizune. Yettehizune. Nel bağlanıyor. Nel. Kafirine. Evliya derken uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadr usulünde okuduğumuz için iki elif uzatıyoruz. Devam ediyoruz. Evliya.
Emin. Min derken <clears throat> cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? D gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Min dunil. Bu şekilde. Min dunil. Müminin. Mü. Bakın şu cezimliye ait. Şu küçük elife ait. Yani burada cezimli bir elif var. O zaman nasıl okunuyordu? Yani cezimli elif nasıl okunuyordu? Mü. Bu şekilde. Müminin. Duracağız. A, durak var. Ne oluyordu? Son harf cezimli gibi oluyordu. Öncesindeki harfi uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadrızını okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Müminin. Bu şekilde. Devam ediyorum. Yeb, yeb cezimli B var arkadaşlar. B harfi kalkale harflerinden birisiydi. Cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla burada kalkale var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız dudaktan. Neden dudaktan? Çünkü B harfi dudak harfi. Yeb, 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 tehune, ay boğazdan. Cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra D gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. İhfa yapacağız. Yani şöyle. Aynde hümül, hümül, ay boğazdan izze, keskin z, izzete fe innel derken şeddeli nun var, mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Fe innel izzete, ay boğazdan yine keskin z, izzete lillahi derken Allah lafzı ince okunacak. Çünkü şu öncesindeki harf, yani tam ortasına bağlanan yer, yani şu öncesindeki yer harekesi altta, alttan giriş yapılıyor Allah lafzına. Dolayısıyla ince okunacak. Lillahi cemi'a, bu şekilde ayet bitti. Bakın iki üstüne bitmiş. Nasıl duruyoruz? Üstünü bir iptal, diğer üstünü bir elif uzatıyor, öyle duruyoruz. Cemi'a, bir de bu boğaz harfine dikkat arkadaşlar. Cemi'a bu şekilde. Evet, devam ediyoruz. V ince. Ad derken bakın D harfi kalkale harflerinden birisiydi. Cezim aldığı için burada kalkale tecvid var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Ve kad, kad bu şekilde. Ve kad, kad nezzele derken Z keskin Z. Nezzele aley, a boğazdan aleyküm fil kitabi. En derken cezimli nun var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Elif harfi gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. En, ize, z peltek ve ince. İze, semi'a boğazdan mi'a, semi'tum, aya. Bakın ikisi de uzatıyor. Ayatillahi derken <clears throat> Allah lafzı burada ince okunacak. Neden ince okunuyor? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzı alttan bağlanıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Tillahi yükferu, yükferu, f ince ru kalın. Biha ve yüstehze, z keskin ve yüstehze ü biha, ü uzatmıyor arkadaşlar. Z ü, Z ü deyip geçiyoruz. Biha fele. L'de bir elif uzatma var. Neden? Çünkü şurada bakın hareket elif var. Şu üstüne ait. Lam elifi sağındaki lam harfine ait. Fele tak tak derken G harfi boğazdan okunuyor. Ve şunu söyleyeyim. G harfi kalkale harflerinden birisi. Cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Tak tak boğazdan tak u'du u'du. Devam ediyorum.
Me'ahum ha boğazdan ha hatta yahudu yahu hu boğazdan <clears throat> yahudu fi ha boğazdan ha hadisin diye uzatıyor bir elif. S peltek ve ince. Bakın tenvin var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ga gelmiş. O zaman burada ishar var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyoruz. Hadisin gayri gayri. Son harf cezimli gibi oluyor durak olduğu için, duracağımız için. Gayri bu şekilde. İnnekum derken şeddeli nun var, mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulurdu. İnnekum izen zen derken peltek z, dikkat peltek ve ince. Tenvin var, mutlaka tecvid var. Sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam ve algune tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. İzem misluhum. Zem misluhum. Bu şekilde. Burada ne var? İdgam-ı algune bir elif tutuyoruz. Bir elif bunun elli bir şekilde bağlıyoruz. İzem misluhum. Devam ediyorum. <clears throat> İnnallâhe derken şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Allah lafzı kalın okunacak. Neden kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. İnnallâhe cami'ul boğazdan ul münafikîne vel kafirine fi cehenneme derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Cehenneme cemi'a duracağız. Ayet bitti. Ayete dikkat edin arkadaşlar. Son harfe boğazdan okunacak. İki üstüne bittiği için nasıl duruyoruz? Üstünün biri iptal, diğer üstünün bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Cemi'a bu şekilde. Evet, sadakallahul azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.